Herkese merhaba. Yeni bir hafta 16-22 Eylül gece esmaları ile sizlerle birlikteyiz. Yepyeni programa da başlamışken sizden aldığımız tepkiler için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Destekleriniz için, paylaşımlarınız için, izleyip yorum yaptığınız için, sevdiklerinizle bu bilgileri paylaştığınız için ayrıca hepinize çok teşekkürler. Sevgili dostlar, bu hafta gökyüzü inanılmaz derecede keyifli. Çok uzun bir süre böyle günler görmedik. Biliyorsunuz Kasım yine, Ekim yine zorlu gelecek ama bir ay tutulmamız var. Buna rağmen gökyüzü bizi destekliyor. Birçok burç için, birçok insan için destekleyici özelliği var. Biz pazartesi gecesiyle başlıyoruz. Dolunay haftası ve Balık burcunda gerçekleşen özellikle dolunay ve ay tutulması bizim hayatımızda nelere sebep olacak? Biraz onları inceleyeceğiz. Duygu durumları karışık olabilir. Balık biraz duygusal anlamda inişli çıkışlı, duyguları aynı kalmayan bir burç, su grubu. Ani tepkilerden, ani kararlardan uzak durmamız gerekiyor. Harekete geçmeden ya da tepki vermeden önce üzerinde biraz düşünmek kesinlikle gerekebilir. Evet, Ay Balık burcuna geçiyor. 2,5 gün özellikle değişken, hassas ve hayal aleminde olabiliriz. Gerçeklerden biraz uzaklaşabiliriz. Gerçekler son dönemde ya da uzunca bir süredir hepimizi etkileyen toplumsal sıkıntılardan kaçmak isteyebiliriz. Bizi bu anlamda destekleyen bir gökyüzü var. Ne yapabiliriz? 2,5 gün özellikle rüyalar artabilir. Haberci rüyalar gelebilir. Haberci rüyalara lütfen dikkat edelim. Özellikle meditasyon ve şükür aleminde olabiliriz. Şükretme enerjisinde olabiliriz. Ya da böyle olmamız gerekiyor. Özellikle bu 2,5 gün pazartesi, salı ve çarşambaya kadar olan gün içerisinde meditasyon ve şükürde kalalım. Neden? Onu da biraz daha bahsetmek istiyorum. Ay ve Fomalhaut sabit yıldızı kavuşumu söz konusu. 15.52 20.41 arasında dileklerinizi tutabilirsiniz, niyetlerinizi edebilirsiniz, dualarınızı, isteklerinizi gökyüzüne gönderebilirsiniz. Ben gökyüzüne diyorum ama şah damarından yakın olduğunu bildiğimiz Yaradan belki de bizim hemen yanı başımızda, içimizde. Lütfen hiç neresi olduğu önemli değil. Yaradan bizim her yerde gözü kulağı olan, bizi takip eden Yaradan, dileklerimizi de mutlaka takip edecektir. Sevgilere kulak verin. Bu ne demek? Sevgilere kulak verin ne demek? Özellikle sevgi, iletişim ya da işle ilgili ikili ilişkilerde sevgi dilini kullanın. Sezgileriniz de ön plana çıkacak. Sezgilerinizi sevgiyle birleştirdiğinizde göreceksiniz ki bu haftanın kazananı siz olabilirsiniz. Özellikle söylemek istiyorum, enerji pazartesi günü başlıyor ama 15-20 gün kesinlikle hayatımızda olacak. O yüzden değerlendirmekte fayda var. Gün içerisinde ihtiyacı olan bir kadına mutlaka ama mutlaka bir iyilik edin. Dişil enerji olması çok önemli. Kadın olabilir, bir kız çocuğu öğrenci olabilir. Bakın okullar açıldı. Bir çantaya ihtiyacı olabilir, işte harçlığa ihtiyacı olabilir. Elinizden ne geliyorsa az ya da çok demeden yapacağınız iyilik size geri dönecektir. Sizin de büyük bir işinizin bir yardımla çözüleceğini söyleyebilirim. Özellikle yardım ya da vereceğiniz fayda enerjinize çok iyi gelecek ve frekansınızı yükseltecektir. Sevgili dostlar, esmanız Ya Hadi. Pazartesi gecesi esmamız Ya Hadi. 20 x 20 400 ebced değeri. Güneş yıldızı ve günü pazar. İstediğine cemalini, tevhidi nasip eden, yön veren, doğru yolu bulmak için özellikle de hareketli ve yaramaz çocuklar için okunan esmalardan bir tanesidir. Allah'ın cemali ve celali arasındaki fark nedir? Cemali güler yüzüdür. Celali de hiddeti ve şiddetidir. Bizler son dönemlerde işte belki hayatımızda birçoğumuz celali yaşayan çocukları konuşuyoruz, olayları konuşuyoruz, bebekleri konuşuyoruz. Özellikle de dişil enerjide olan kişileri konuşuyoruz. Ya Hadi esmasıyla artık konuşmaktan öteye geçip Yaradan'dan güzellikler, hayırlar talep etmek niyetiyle özellikle güler yüzünü, şiddetini değil de aydınlık yüzünü, tabii ki her zaman aydınlık, ondan bahsetmiyorum ama bazen bir kasırga çıkarıyor Yaradan, bize tokat gibi oluyor. Sevgili dostlar, Ya Hadi esmasını niyet ederken özellikle bu haftanın enerjilerini de göz önünde bulunarak sadece kendinize değil, çevrenize, dostlarınıza, ailenize, akrabalarınıza, tanımadığınız insanlara da dua etmenin faziletini kelimelere sığdırmak burada mümkün değil. Çünkü müminin mümine duası kabul olur. Hazır gökyüzü kendini açmışken duaya, birbirimize de lütfen dua edelim. Ben hepiniz için dua edeceğim. Bunu da zaten sizinle paylaşırız. Salı gecesi esması ile devam ediyoruz. Mücadele ve genel enerji yükselebilir. Öğlen saatleri gerçekleşecek Ay ve Mars etkileşimi eylem, cesaret, hareket ve beceri gerektiren işlerinizi halletmeniz için sizi harekete geçirecektir. Ay balıkta sabah kısmı ay tutulmasına hazırlandığından gün geneli duygu durumu yine dalgalı, dengesiz. Lütfen öfkelerimize, huysuzluklarımıza biraz daha böyle kontrollü olmayı öğrenirsek kimseye zarar vermeyiz. Bu alanları abartmayalım lütfen. Çok öfkelenmiş olabilirsiniz, çok kızmış olabilirsiniz. Sakin kalmayı deneyin. Öfkeyle birine vurup kırmayın ya da eşyalarınıza zarar vermeyin. Ya da en, en, en önemlisi kendinize zarar vermeyin. Esmamız ya Bedi. Ebced değeri 86 ama biz onu 86 çarpı 86 okuyoruz. 7396 adet okumanızda çok büyük fayda var. Jüpiter yıldızı ve günü Perşembe. Hayat verici alemleri yoktan var eden, bu çok önemli, yaratan anlamında. Neyi yaratmak istiyorsunuz? Hayatınızda neyi açmak, aralamak, yaratmak istiyorsunuz? Evlenmek mi istiyorsunuz, boşanmak mı istiyorsunuz, iş mi bulmak istiyorsunuz, işten mi ayrılmak istiyorsunuz, başka bir iş mi bakmak istiyorsunuz, sağlık problemleriniz var, sağlığınıza mı kavuşmak istiyorsunuz, para mı istiyorsunuz? Bunların hepsini birden isteyebilirsiniz. İşte Ya Bedi de sizi bu dönemde destekler. Allah'ın yardımına nail olmak, maddi manevi güzelliğe sahip olmak ve özellikle fiziksel olarak da saçlarımız için okunabilir. Çünkü saçlarımız artık kullandığımız kimyasal şampuanlardan mı, gökyüzündeki enerjiden mi, kimyasal işte hava soluyoruz birçok yerde, ondan mı? Hanımların ve beylerin şu anda en büyük sorunlarından birisi saç dökülmesi ve Ya Bedi esması. Bunu da toparlamak için iyi esmalardan bir tanesidir. Çarşamba gecesi esması ile devam ediyoruz sevgili dostlar. 05.35. Kısmi ay tutulması balıkta gerçekleşiyor. Daha çok ilişkiler, ortaklık, evlilik ve sağlık alanlarını kapsayan tutulmaya Uranüs ve Plüton'dan da destek var. Otorite figürleri ile iletişime geçmek için doğru bir zaman değil. Zam isteyeceksiniz, patronunuzla konuşmak için doğru bir zaman değil. Harçlığınızı arttırmak istiyorsunuz, annenizle ya da babanızla konuşmak için doğru bir zaman değil. İşte bir şeyler yapmak istiyorsunuz eşinizle, herkesin kendine göre otorite figürü. Bazen torununuz olur, sizi böyle parmağında oynatır. İşte ona böyle yaklaşımınız sırasında da o sizin hayatınızın otoritesidir. Size der ki dur, alanıma girme.
O yüzden bu günü özellikle sakin geçirmekte, kimseye bulaşmamakta, ciddi konuşmaları, eleştirileri, resmi makamları özellikle çarşamba günü müracaatlarınızı yapmamanızı tavsiye ederiz. İnanç, maneviyat, uluslararası alanlar, yüksek eğitim, hukuk, ticaret, basın, yayın, iletişim, şans, yatırım, sahne alanlarında kapsayan olumlu ve spiritüel olarak dönüştürücü ve tamamlayıcı bir tutulma olacağını söylemeliyim. Çok yüksek enerjili bir tutulma olacak. Kadersel etkili tutulma diyebiliriz buna. Ay tutulmaları dişi figürlerin sağlık alanında daha etkilidir. Sağlık alanında sorunları olanlar bunu hastalığı sağlığa dönüştürerek lehlerine çevirebilirler. Tutulma günü çok tuzlu ve ödem yapıcı ağır gıdalar tüketmemeye özen göstermeliyiz. Tutulmanın bir sıkıntısı ve baskısı olacağı için kalbinize özellikle dikkat edin. Zihninizi ve kendinizi dinlendirmek iyi bir ritüel olabilir. Kendinize bir saat, yarım saat, 25 dakika ayırın. Ritüel olarak düşünün. Dua biliyorsanız dua okuyun. Bilmiyorsanız işte günün enerjisinde olan esmayı okuyun. Enerjinizi temizleyin. Bu nedenle de esmamız Ya Kuddüs. 170 ebced değeri Jüpiter ve Perşembe. Hata, gaflet ve acizden öte. Maddi ve manevi her türlü temizliğe sahip olmak, ruhi hastalıklardan kurtulmak için diyebiliriz. Perşembe gecesi esması ile devam ediyoruz. Bu haftanın yüksek bir enerjisi olduğunu zaten söylüyoruz. Tutulmanın da getirdiği iletişimin yükseleceği, aslında iyi anlamda kullanılırsa size çok güzel döneceği, iyi dönüşler alacağınız, kaderinizin değişeceği şeyler olabilir. Özellikle 17.04 Güneş Uranüs üçgeni var. Bu üçgen bolluk bereketi de arttıran bir üçgen. Yüksek yaratıcılık ve risk ile hedeflerde başarı sağlayabilirsiniz. Marjinal ve orijinal olan her şeye ilgiyle yoğunlaşabilirsiniz. Yani iki uçlarda gidebilirsiniz. Çok yüksek bir enerji hissedebilirsiniz. Hiç yapmayacağınız şeyleri yapmak isteyebilirsiniz. Dahiyane, yaratıcı, zekice fikirler aniden aklınıza gelebilir. Kendinizi bu düşüncelerle baş başa bulabilirsiniz. Ve bu fikirlerinizi de paylaşma ihtiyacı da duyabilirsiniz. Uluslararası seyahatler, kariyer, iş ve ilişki konularında gökyüzü herkesi çok destekliyor. Ay, Alferas sabit yıldızı kavuşumu 08.56 13.42 arasında. Kendi faydama durumlar ve olaylar yaratıyorum olumlamasını gün içerisinde tekrarlayabilir, yeni ritüeller yapabilir, dualar edebilir ve kendiniz için ya da toplum için güzel dileklerde bulunabilirsiniz. Esmanız Ya Alim, 150 ebced değeri Jüpiter ve Perşembe.
İlmi sonsuz, her şeyi hakkı ile bilen ilim zenginliğine ulaşıp marifet sahibi ve alim olmak için kalpleri çeken özel bir tılsımlı esmadır. Odak noktasıdır. Şimdi hazır gökyüzü sizi dahiyane ve yaratıcı fikirlerle donatıyorken bunları marifete çevirmek önemli olan. Aklınızda güzel romanla ilgili bir fikir vardır. Oturup yazmazsanız, yayın evine götürmezseniz hiçbir işe yaramaz düşünmeniz. Ya da bir proje üreteceksiniz. Şunu yapsam çok da iyi para kazanırım dediğiniz konularda. İşte burada ya alim ile düşündüğünüz şeyi uygulamayı ve marifete dökmeyi sağlayabilir. Ondan menfaat elde edersiniz diyebiliriz. Ve Cuma gecesi esması ile devam ediyoruz. Venüs'ün gün geneli enerjisi zaten yoğun. Venüs özellikle Jüpiter, Güneş çok etkili, oldukça yoğun. Dua ve niyetlerinizi gökyüzüne mutlaka gönderin. 12.02 Ay Boğa burcuna geçiyor. 2,5 günlüğüne dişil enerjinin çok yüksek olacağı sabit toprak elementine ait Boğa burcuna geçtiğini söyleyebiliriz. Maddi konularda güvenlik arayışı içerisinde olabilirsiniz. Güvenlik yaratma duygusu çok. Ya çalışıyorum ama işten beni atarlar mı? Daha sağlam bir işe mi geçsem? İşte kenarda para mı tutsam? Başıma bir şey gelir mi? Duygularının hakim olduğu bir gün. Venüs, Uranüs etkisi gün geneli etkili olacağından finansal ve ikili alanlarda risk almamak sizin adınıza çok önemli. Bu enerjiyi yaratıcı farklı alanlara yansıtabilirsiniz sevgili dostlar. Ve Cuma gecesi esmamız Ya Latif, 99 ebced değeri Venüs ve Cuma. Lütuf ve keremi sonsuz, kullarına ihsanlar ve faydalar bağışlayan. Dileklerinizin olması, kısmet ve rızkın açılıp artması için okunur. Hazır gökyüzü bütün dilekleri topluyorken herkese gücü yeter Yaradan'ın, herkesin dileğini kabul etmeye yeter. Çok önemli talk show'culardan yabancı Steve Harvey'in de dediği gibi Allah'ım 6 yıl içinde borcum bitsin ne olursun diye dua ediyoruz. Aslında Allah 6 gün içerisinde de bunu yapabilir. Biz kimden neyi istediğimizi unutuyoruz. Onun gücünün nelere kadir olduğunu unutuyoruz. Bugünler o kadar kıymetli ki lütfen canı gönülden bazen ağlayarak isteyin. Hayatınızla ilgili önemli şeyleri isteyin. Kaderinizin değişmesini isteyin. Allah'a hiçbir şey güç gelmez. O yeri göğü yaradan, O bu alemlerin tamamını yaradan, sizin isteyeceğiniz bir ev, bir araba ona ne gelebilir ki? Borçlarınızı bitirmek ne gelebilir ki? Lütfen bu günleri değerlendirin. O kadar kıymetli günler içerisindeyiz ki. Ve bugün aynı zamanda Mevlid Kandili haftası. Biz Mevlid Kandili'nde bu çekimi yapıyoruz. Hepiniz için tek tek dua edeceğim. Ayrı ayrı her birinizin dileği kabul olsun diye. Eminim ki şu anda gökyüzünde herkesin duaları kabul sırası bekliyor. Ama zaman bizde çok uzun gelebiliyor. Orada bir anlık her şey. Allah'ın hepsine aynı anda gücü yeter. Bunu sakın unutmayalım ve lütfen bu günleri değerlendirelim sevgili dostlar. Ve cumartesi gecesi esması ile devam ediyoruz. Evet, yaşlılık artık notlarıma bakabilmem için gözlüğü de takmam gerekiyor. Sabah saatleri özellikle çok etkili olacak. Güneş Neptün karşıtlığı sorumluluklardan kaçma isteği verebilir bize. Yorgunluk, uyku hali, yatma isteği, boş vermişlik, evi toparlamak istemeyebiliriz, bir yere gitmek istemeyebiliriz, işimizi yapmak istemeyebiliriz. Özellikle bazılarında ciddi enerji düşüşü olabilir. Kanma kandırılmalara, algılarımız da kapalı olur enerjimiz düştüğünde. Aldanmalara, kanma kandırılmalara çok açık olabiliriz. Lütfen dikkat edelim. Yavaş ve dikkatli hareket ederek araba kullanılmalı. Dalgınlıklara da açık bir enerji. O yüzden uyuşmaya meyil veren tüketimlere yönelmemeli. Aynı zamanda alınan ilaçların dozu iyi ayarlanmalı. Fazladan ilaç tüketilmesin. Lütfen bu konuda gökyüzü bizi uyarıyor. Gökyüzü nereden bilecek benim kullanacağım ilacı dediğinizi duyar gibiyim. Ama inanın uyarıyor. Araçlarla ilgili uyarıyor. Fazla ilaçla ilgili uyarıyor. Lütfen dikkate alalım, olur mu? Özellikle bedeni fiziksel olarak fazla zorlamamaya çalışın. Zaten bir enerji düşüşü var. Zorla kalkıp spor yapıp ağır, yavaş yürüyüşler, keyif alabileceğiniz yürüyüşler yapabilirsiniz. Özellikle akşam, öğlen ve öğleden sonra akşam saatlerinde zihinsel enerji yükseliyor. Disiplin, organizasyon, toplantılar, iletişim ve seyahatler alanlarında gökyüzü sizi destekliyor. Ve esmanız Ya Metin, 500 ebced değeri Venüs ve Cuma çok sağlam. Maddi manevi dayanıklılık, sağlam ve iradeli olmak, hastalıklardan kurtulmak için okumalıyız. Çünkü Cuma günü özellikle çok sıkıntılı olabiliriz. Geceden esmalarımızı okuyalım. Kendimizi bir güvene alalım. Çünkü fiziksel olarak enerjimizin de düşeceği bir gün.
Ve pazar gecesi esmamızla devam ediyoruz. Özellikle sonbahar ekinoksunun olduğu gün ve gece 13.24 Ay İkizler Burcu'na geçiyor. Ay 2,5 günlüğüne değişken nitelikte hava elementine ait konuşkan, entelektüel ve sosyal İkizler Burcu'na geçiyor. Bu ne demek? Eğitimler ve iletişim merkezinizde olacak. Okullar da açıldı zaten, tam böyle denk gelmiş gibi oldu. Herkesin şu anda birçok ailenin gündeminde, merkezinde eğitim var. Üniversite kazananlar için seyahatler var, yurt içi, yurt dışı. Tam vakti ve gökyüzü bizi bu konularda destekliyor. Güneş kendi gününde Terazi burcuna geçiyor. Bazı dengesizliklerimiz olabilir ama terazinin yükseldiği güzel bir etkilenimde olduğu bu haftada bize de etkileri, eğer hayatımızda negatiflikler çoksa böyle pozitiflikler olup dengeye gelebiliriz. Sağlıkla ilgili problemlerimiz varsa onları dengeye getirebiliriz gibi güzel katkıları da olacağını söyleyebilirim. Ancak önümüzdeki yaklaşık bir ay hedefimizi, yaşam enerjimizi ve hayatımızdaki eril tüm figürler ile ilişkimizi gösteren Güneş 23 Ekim'e kadar öncü nitelikte ve hava elementine ait Venüs'ün yönetiminde olan evlilik, ilişki, ortaklıklar ve anlaşmalar alanımızı gösteren Terazi burcunda olacağı için çok agresif bir iletişim içerisinde olmayın lütfen. Çünkü kadersel değişiminde, yani çok kavga ettiniz, kafanız attı, karı koca kavgası, iş ortaklığı, dost ilişkileri hiç fark etmez. Çekip gidersiniz ve bir daha dönmezsiniz. O yüzden dengeli olmaya, terazi gibi dengede kalmaya çok önem gösterin. Esmamız Ya Vahid, 134 ebced değeri, Mars ve Salı. Hacet ve muratlar veren, ızdıraplar gideren, kalbin uyanıklığı ve isteklerin yerine gelmesi için. Hepimizin duaları, istekleri kabul olsun. Çoluğumuz, çocuğumuz, ailemiz, sevdiklerimiz, kendimiz ve ülkemiz için ve dünya için her şey çok güzel olsun. Güzellikler, iyilikler hayatımıza her gün oluk oluk aksın. Gökyüzü ne derse desin, Allah bize iyilikleriyle ikramda bulunsun. Yine geldik bir programın sonuna. Hoşça kalın. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bu kıymetli bilgileri sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Hayatın içerisinde alıp verme dengesini mutlaka düzenleyebilmek için yorumlarınızı, beğenilerinizi hakikaten bekliyoruz. Biz de buradan besleniyoruz. Aldığımız sizden güzel, değerli, kıymetli iletişim halinde kalma hali bizi daha çok heveslendiriyor. Sizlere faydalı işler yapabilelim diye. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.